Peygamberimizin zekat toplamak için gönderdiği bir memur dönüşünde peygamberimize "Ya Muhammed, bu hediyeyi bana verdiler" demiş. Peygamber memurunun bu tavrına kızmış. Öyleyse görevini bırak, git babanın evinde otur, bakalım o zaman da sana bu hediyeler gelecek mi demiş. Peygamberimiz memura ancak rüşvet niyetiyle hediye verilebileceğini ne veciz anlatmış. Gizli Dünyaların şimdiki öyküsü de bu zehirli yaraya parmak basıyor. Rüşvet alarak kötülüğe göz yuman bir belediye memurunun ibret verici öyküsünü birlikte izleyelim.
İki ekmek.
Selamünaleyküm Ruhi.
Oo, aleykümselam Ahmet abi. Hoş geldin. Siz de hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol.
Ne ikram edeyim? Çay, kahve, gazoz?
Yok.
Bir şey içmeye gelmedik Ruhi. Malum, görevdeyiz. Ee, eksikleri tamamladın mı?
Ayıp ettin Ahmet abi. Halledeceğiz dedik ya.
Bak Ruhi'cim, ben burada koskoca belediyeyi temsil ediyorum.
Biliyorum Ahmet abi. Bunca zaman idare ettin. Biraz daha idare et. Buyur abi.
İki hafta sonra tekrar geleceğim Ruhi. İnşallah o zamana kadar eksiklerini tamamlarsın. Yoksa...
Ayıpsın. Hiç merak etme Ahmet abi. İki hafta içinde tamamdır.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Güle güle Ahmet abi.
Az daha unutuyordum ya. Benim oğlanın sünnet davetiyesi.
Öyle mi? Oo, Allah damatlığını da göstersin inşallah.
Sağ olasın. Hayrola? Canını sıkan bir şey mi var?
Yok, yok bir şey.
Al al. Bir eksini giderirsin.
Tövbe, almam, istemem. Elimi bile sürmem.
Sen bilirsin. Suratını asık görünce paraya sıkışıksın sandım. Hı.
Buyurun.
Buyurduk Recep Usta.
De bakalım ne diyeceksin. Hoş ne diyeceğim belli ya.
Sen dükkana çeki düzen ver. Ben de sana bir şey demeyeyim. Bak yine yiyeceklerin üzeri açık.
Etme eyleme. Ben vitrine koymak için üstünü açtım bunların.
Olmuyor böyle Recep Usta. Olmuyor. Halkın sağlığıyla oynuyorsun sen. Hı.
Bu toz ne ha? Bu toz ne? Biraz daha incelersem neler bulurum neler.
İnsafın kurusun be adam. Sen bari bir şeyler söyle buna. on beş günde bir. Bu kadar da olmaz ki. İliğimizi kuruttunuz vallahi.
O ne karışır be? Şef benim. Unuttuysan hatırlatayım Recep Usta. Oğlumun sünneti var. Bekleriz artık.
İyi, şimdiden hayırlı olsun.
Görüşürüz Recep Usta. Tezgahın tozunu almayı unutma.
Sanki toz var da.
Ne cimri adam ya. Cebinde akrep var sanki.
Ya Ahmet, bu iş beni rahatsız ediyor. Yani nasıl desem.
Sana ne oluyor şimdi?
Ya sen göz göre göre rüşvet alıyorsun.
Rüşvet değil oğlum, hediye. Adamların içlerinden geliyor, veriyorlar. Hem verdikleri ne ki? Üç beş kuruş bir şey.
Rüşvetin çoğu azı olmaz. Haram para adamın kursağında kalır derler. Allah korusun. Senden çıkmazsa çoluğundan çocuğundan çıkar acısı.
Amma konuştun ha. Ne alakası var şimdi? Hadi işimize bakalım hadi.
Çocuklar ne yapıyorsunuz orada bakayım?
Oynuyoruz amca.
Aman suyun içine girmeye falan kalkmayın sakın ha.
Pis suya girilir mi amca? Kenarında oynuyoruz.
Oynayacak başka yer mi yok? Gidin başka yerde oynayın. Yoksa içine düşersiniz maazallah.
Hadi gidip maç yapalım. Hadi.
Şu hale bak ya, leş gibi. Önceden böyle değildi bu su.
Hep o deterjan fabrikası yüzünden.
Yok canım. Fabrikadan olsa çoktan kapatırlardı. İzin verirler mi böyle bir şeye?
Rüşveti verdin mi her şeyin çaresi var memlekette.
Yok canım, o kadar da değil artık.
Heh, sen öyle san. Hadi.
Ahmet, çayın soğuyacak.
Geldim hanım geldim. Kısa günün kârı. Düğün için kullanırsın.
E bu ara iyi para topladın Ahmet. E oğlumuza dört başı mamur bir düğün yaparız artık.
Yapacağız hanım yapacağız. Bir tane oğlum var. Ona yapmayacağım da kime yapacağım? Sen de kendine şöyle güzel bir elbise al. Ne de olsa sünnet annesisin.
Ay çok beğendiğim bir elbise vardı, onu alırım. Ahmet, şu koluma da şöyle kalın bir bilezik alsak.
Alırız onu da alırız. Hele şu düğün aradan bir çıksın da. Baştan sona kollarını donatacağım bileziklerle.
Benim kıyafetimi ne zaman alacaksınız?
Yarın alacağım.
Padişah kıyafeti istiyorum. Padişah olacağım ben.
Tamam. Padişah kıyafeti alırım.
Şapkasında böyle tüyü olsun. Sopası da çok süslü olsun.
En süslü sopayı alacağım oğluma.
Ne kaşınıyorsun öyle?
Bilmem, kaşınıyorum işte.
O kadar şeker yersen kaşınırsın tabii.
Yemedim ya. Şeker falan yemedim ben.
O zaman çikolata yemişsindir.
Ya yemedim diyorum işte.
E bu kaşıntı ne o zaman ha?
Tamam, gitme üstüne. Kaşıntıdan bir şey olmaz. Geçer nasıl olsa. Erkek adam olacak benim oğlum.
Ay bunun kaşıntısından bana fenalık geldi. Gel bakayım, gel gel böyle gel. Gel. Aa, Ahmet baksana her tarafı kabarmış bunun. Hii, alerji olmuş bu.
Allah Allah. Ali, kaşıntın geçene kadar şeker, tatlı, çikolata yok. Anlaşıldı mı? Kaşına kaşına sünnet olursun sonra. Hı.
Hadi dereye gidip oynayalım. Tamam hadi gidelim.
Ali ben alışverişe gidiyorum oğlum, fazla geç kalmam, tamam mı?
Tamam anne, biz oynuyoruz.
Oğlum öyle kaşınıp durmasana. Aa, her tarafın kızarmış senin. Oğlum alerji olmuşsun. Düğün üzeri şu haline bak. Sakın şeker yiyeyim deme, oldu mu oğlum?
Tamam anne, yemiyorum ki zaten.
Oo, dur bakayım, ateşin mi var senin?
Ateşim falan yok benim. Hadi gidelim oynayalım ya.
Dikkatli oynayın. Dereye fazla yaklaşmayın, içine düşersiniz.
Tamam anne.
Ha.
Geliyorlar.
Ahmet, şu fabrikaya bakın bakalım.
Merak etmeyin başkanım.
Bir sürü şikayet geliyor. Fabrikadan dereye atık su falan karışıyor olmasın?
Ee, hiç olur mu öyle şey? Siz bana güvenin başkanım. Her şeyi kontrol ettim. Her şey kanuna uygun.
Bana bak Ahmet. Bu önemli bir konu. Başımıza iş açar sonra. İyice kontrol et.
Ederim başkanım. İçiniz rahat olsun.
Seninle ilgili de kulağıma hoş olmayan laflar geliyor. Bilmiş ol.
Benim için mi? Ne gibi başkanım?
Esnaftan rüşvet almıyorsun ya.
Haşa. Allah belamı versin ki almıyorum başkanım. Ben harama el sürmem başkanım. Beni çekemiyorlar. İftira atıyorlar. Ya yemin ederim ki ben...
Tamam tamam, yemin etme, inandım. Şu fabrikayı iyice bir denetle, durumu bana bizzat bildir.
Baş üstüne başkanım. Ha, bu arada oğlumun sünneti var. Bekleriz efendim.
Öyle mi? Şimdiden kutlarım.
Sağ olun.
Ne bakıyorsun öyle?
Abi yalan yere yemin ediyorsun. Günah değil mi?
Ya bırak şimdi bunları ya. Hadi işimize bakalım, yürü. Sen burada bekle. Ben halleder dönerim.
Ahmet.
Efendim.
Hiç. Sadece başkanın söylediklerini unutma diyecektim.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Gel.
Merhaba.
Oo Ahmet, hoş geldin. Gel buyur otur. Ee, nasılsın bakalım?
Koşturuyoruz işte. Oğlumun sünneti var da onun telaşındayız.
Oo, Ahmetciğim bunlar güzel telaşlar. Allah damatlığını da gösterir inşallah. Torunlarını da görürsün.
Amin amin. Siz ne yaptınız? Arıtma işini halledebildiniz mi?
Nerede Ahmetciğim, nerede? İşler öyle sıkıştırdı ki Gürcistan'a ihracat yapıyoruz. Tam kapasiteyle çalışıyoruz.
Bu sefer durum ciddi. Başkan beni sıkıştırıyor.
Ee?
Etraftan çok şikayet geliyormuş.
Yok canım, ne şikayeti? Kim neyi şikayet ediyor? Bizim kime ne zararımız var ki?
Fabrikanın zehirli atıkları dere suyuna karışıyor ama.
Canım, dere dediğin şey zaten leş gibi. İçinde balık bile yaşamıyor.
Başkan durumu bizzat kendisine bildirmemi istedi. Bu sefer işi sıkı tutuyor.
Vallahi Ahmetciğim, bu ara işleri durdurursak batarız. Lamıcımı yok, batarız.
Ben ne yapabilirim ki müdürüm?
Ahmetciğim sen e, e, birkaç gün daha idare ediver. Birkaç günde kimse ölecek değil ya. Değil mi Ahmetciğim?
<laughs> Haklısınız müdürüm. <laughs> Bir dere yüzünden kimse ölecek değil ya. <laughs>
<laughs> Tabii Ahmetciğim, değil mi ya?
Siz yine de bir an önce atık su işini halletmeye bakın. Başım derde girmesin.
Tamam Ahmetciğim, sen hiç merak etme, biz hallederiz. Hiç üzülme, biz hallederiz.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Ahmet, sen yokken etrafa baktım.
Hı.
Atık su arka taraftan dereye karışıyor.
Ya biliyorum, konuştum. Halledecekler.
Bu resmen zehir. Fabrikanın faaliyetini durdurmak zorundayız.
Ne olacak durdurursak? Adamlar halledecek işte.
Yani olacağı var mı? Resmen zehir suya karışıyor.
Su da su olsa bari. Sanki alıp içiyoruz. Yıkanıyoruz. İçinde balık bile yetişmiyor ya.
Ama
Ya Halil'cim, müdürle konuştum. En kısa zamanda sorunu halledecekler.
inşallah dediğin gibidir Ahmet.
Hem diyelim ki faaliyeti durdurduk. Ne olacak ha? Buradan ekmek yiyen onca insan işsiz kalacak. O insanların çocukları ne olacak ha? Hiç düşünüyor musun bunları?
Kimsenin canı yanmaz inşallah.
Ya merak etme, bir şey olmaz. Hadi gidip Ali'nin sünnetliklerini alalım hadi.
İstediğiniz böyle bir şey mi?
Vallahi padişah olacağım diye tutturdu bizim oğlan. Padişah kıyafeti istiyor.
Bu nasıl peki?
Evet evet. İşte bu. Oğlum bu kıyafetle padişahlar gibi olacak.
Yalnız bu en pahalı sünnet kıyafetimizdir.
Parası önemli değil. Bir tane oğlum var benim. Oğluma feda olsun.
Ne güzel. Allah ayırmasın. Allah oğlunuzun damatlığını da göstersin. Hayırlı olsun.
Amin amin. Sağ ol.
Rezalet vallahi. Şu hale bak. Artık kokmaya başladı bu dere.
Kokusu bir yandan, sivrisineği bir yandan, inan mikrop yuvası oldu.
Bu zehir o fabrikadan geliyorsa niye önlemiyorlar? Neyi bekliyor peki bunlar?
Sana rüşvet diyor. Adam bastırıyor parayı, salıyor zehri dereye.
Vallahi haklısın galiba. Bunlar bunun vebalini düşünmezler mi? Çoluk çocuk oynuyor burada.
Hı hı. Ne zaman birisinin canı yanacak, o zaman el atarlar işte.
İş işten geçtikten sonra el atsalar ne olur?
He?
Ben buradan gideyim. Telefon faturasını ödeyememiştim. Bugün maaş günü. Gidip telefonu açtırayım.
Ne? Telefonum mu kesildi? Tut şunu ya. Söylesene ya.
Koy onu cebine Ahmet. Rüşvet olan parayı almam ben. Keşke sen de almasaydın.
Of. Eh be ya. Sen de bir tutturmuşsun rüşvet almam, rüşvet almam diye. Ne halin varsa gör. Bu kafayla gidersen elektriğin de kesilir, telefonun da. Ver şunu ver.
Allah rızkımızı kesmesin. Boğazımızdan haram lokma geçirmesin. Rüşvet almak büyük günah Ahmet.
Ah, ver şunu ver hadi.
Hadi güle güle.
Ne cins adam bu ya? Allah Allah.
Alo. Hacer.
Yetiş Ahmet.
Duymuyorum ne?
Yetiş Ahmet, yetiş, oğlumuz gidiyor. Alim elden gidiyor.
Ne? Ne diyorsun sen be kadın? Ali. Ali! Ali! Koçum benim.
Metin ol kızım. Allah'tan sabır dile.
Sakin olun hanımefendi.
Sakin ol.
Sakin olun. Sakin olun lütfen.
Ali'm. Ali'm oğlum.
Ağlama. Ay canım. Sabır.
Aç gözlerini yavrum.
Metin olun beyefendi. Maalesef oğlunuzu kaybettik.
Ali'm.
Sakin olun.
Ali'm. Ah. Ali. Ali. Neden doktor bey? Oğluma ne oldu? Neden?
Oğlunuz zehirlenmiş Ahmet Bey.
Zehirlenmiş mi? Ama nasıl olur? Nereden zehirlenmiş?
Aşağıdan geçen dereden.
Dere... Dereden mi?
Birazcık daha şöyle idare ediver. He? Birkaç günde kimse ölecek değil ya. He?
Haklısınız müdürüm. Bir dere yüzünden kimse ölecek değil ya.
Değil mi Ahmet?
Evet, çok çocuk zehirlendi ama onlara müdahale edip kurtardık. Siz geç fark etmişsiniz. İlk sizin çocuğunuzun canını aldı bu dere.
Emin misiniz doktor? O derede mi zehirlendi oğlum? O derede mi? O derede mi öldü?
Evet Ahmet Bey. Kaç defa belediyeyi uyardık. Ama kulak asan olmadı. Rüşvet alıp göz yumuyorlar. Allah bu dereyi bu hale getirenlerin belasını versin. Üç kuruş için çocukların canını alanların belasını versin.
Verdi doktor, verdi. Allah belamı verdi. Yediğim rüşvetin cezasını evlat acısıyla verdi bana.
Bu kirli paralar için oğlumu ben öldürdüm. Oğlumun canına ben kıydım. <laughs> Affet beni Halim. Affet beni oğlum. <laughs> Sana ben kıydım. Ben...
Rüşvet sadece sosyal değil, aynı zamanda ahlaki bir yara, toplumu kemiren bir kanser. Birkaç kuruş için başkalarına çıkar sağlayanlar büyük günah işliyor sevgili izleyenler. Dinimizce de haram olan rüşvet sadece alan için değil, veren için de, aracılık yapan için de haramdır. Yediğimiz ekmeğe, içtiğimiz suya bile rüşvet zehrini karıştıranlar elbette günahlarının cezasını çekeceklerdir. Gizli Dünyaları izlediniz. Tekrar buluşuncaya kadar yüreğinizden iyiliği ve sevgiyi eksik etmeyin. Hoşça kalın.